Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kaldığımız yerden konuları tekrar etmeye devam ediyoruz. Bugünkü konumuz biyoteknoloji uygulamaları. Bakalım bizi bu ünitede neler bekliyor? Biyoteknoloji ne demek? Biyoteknoloji, genetik mühendisliği yöntemleri ile DNA ve genler üzerinde yapılan çalışmalara denir. Dikkat edelim. Biyoteknoloji kim üzerinde çalışma yapıyormuş? DNA ve genler üzerinde çalışma yapıyormuş arkadaşlar. Peki örnekleri neler? Karpuz ve üzümün çekirdeksiz olması. Yani bize avantaj sağlayacak genler ve DNA üzerinde yenilikçi çalışmalar yapılmış ise biz buna biyoteknolojik uygulamalar diyeceğiz. Domatesin soğuk ortamda yetiştirilmesi. Domates normalde hepimizin bildiği gibi yaz mevsiminde sıcaklığı seven bir üründür. Bakıyoruz domates soğuk ortamda yetiştirilmeye başlıyor. Biz ne diyeceğiz o zaman? DNA'sıyla herhangi bir değişiklik yapıldığı için biyoteknolojik bir uygulamadır diyeceğiz. Yani biyoteknoloji başlı başına bir bilim dalıdır arkadaşlar. Peki bu biyoteknolojiye yardımcı olan meslek grupları nelermiş? Bakalım: genetik mühendisliği, ziraat mühendisliği, kimyagerler, biyologlar, doku mühendisleri ve veterinerler diyeceğiz arkadaşlar. DNA ve genler üzerinde yenilikçi çalışmalar yapılıyorsa bir biyoteknolojik uygulamadır diyeceğiz arkadaşlar. Özellikle DNA ve gen üzerinde olması gerekiyor bu çalışmaların. Şimdi sizinle 6 tane başlık öğreneceğiz. Birincisi geleneksel ıslah. Geleneksel ıslah ne demek? Öncelikle ıslah ne demek onu öğrenelim arkadaşlar. Islah kötü yönlerin yok edilmesi yani çıkarılması demektir. Biz de bir türe istenilen özellikleri kazandırmak için yaptığımız çalışmalara geleneksel ıslah diyoruz. Peki bu geleneksel ıslah ne zamandan beri yapılıyor? Eski çağlardan beri yapılıyor arkadaşlar. Ve yıllarca devam eden bir çalışma süreci gerekebiliyor. Yani 100 yıldan fazla bir zaman gerekebilir diyeceğiz. Hemen bir örnek verelim. Hızlı koşan Arap atları ile dayanıklı İngiliz atlarını çaprazlayarak 100 yıldan fazla bir zamanda melez İngiliz yarış atlarını elde etmişler. İşte biz bu yönteme ne diyoruz arkadaşlar? Geleneksel ıslah diyoruz. Geleneksel ıslahta kötü yönlerin yok edilip iyi yönleriyle iki tane türü Çaprazlayıp ortaya daha iyi, daha verimli bir tür ortaya çıkarmak için bu yöntemi kullanıyoruz diyeceğiz. Peki arkadaşlar, kullanılmakta olan bitki ve hayvanlar arasındaki üstün organizmaların seçilerek üretilmesine ve bunların kontrollü olarak geliştirilmesine ne diyeceğiz arkadaşlar? Yapay seçilim diyeceğiz. Bu yöntemle günümüzde verimi yüksek olan tarımsal bitkiler elde edilmiştir. Mesela kim bunlar? Mısır, buğday, soya fasulyesi, limon, üzüm. Bakın bunların hepsi bizim yediğimiz soframızda gördüğümüz gıdaların hepsi yapay seçilim sayesinde üretiliyor. Peki kullanılmakta olan evcil hayvanlar, bunlar da arkadaşlar yapay seçilimle meydana geliyor. İki tane türü çaprazlıyoruz. Yeni bir tür ortaya çıkıyor. İşte biz bu türe ne diyoruz arkadaşlar? Yapay seçilimle elde edilmiştir diyoruz. Devam edelim. Gen aktarımındayız arkadaşlar. Gen aktarımı özellikle sorularda bunlar çok karşımıza çıkıyor. Tanımını iyi bileceğiz. Bir canlıya ait bir DNA'nın bir bölümündeki genin çıkartılarak başka bir canlıya aktarılmasına gen aktarımı diyeceğiz arkadaşlar. Dikkat edelim. Bir canlıya ait DNA'nın bir kısmı çıkartılıyor. O özellik başka bir canlıya aktarılıyor ve biz bu olaya ne diyoruz? Gen aktarımı diyoruz. Bakalım gen aktarımı ile geni alan canlının yeni özellikler kazanmasına sebep oluyor. Hemen bir örnek verelim. Ateş böceğinin ışıma geni aktarılan tütün bitkisinde geceleri ışıma olayı gerçekleştiriyormuş. Ateş böceğinin ışıma geni var, biz bunu biliyoruz. Tütün bitkisi normal, hareketsiz bir bitki. Bu bitkiye ateş böceğinin DNA'sından bir kısım çıkarılıyor. Tütün bitkisine enjekte ediliyor ve tütün bitkisi geceleri ışımaya başlıyor. Biz bu olaya ne diyoruz? Gen aktarımı diyoruz. Yeni bir özellik kazanmışsa gen aktarımı sağlanmıştır diyeceğiz. Buraya dikkat edelim. Yeni bir özellik kazanmışsa gen aktarımı vardır diyeceğiz. Hemen şu şekli görelim arkadaşlar. Bu şekil sorularda çok çıkıyor karşımıza. O yüzden şekli özümseyelim lütfen. Bakalım, şurası domatesin kromozomu. Bakın şu bölge. Şurada da balığın kromozomu var. Domatesin kromozomunun şu bölgesi, balığın ise kromozomunun bu bölgesi çıkarılıyor arkadaşlar. Domatesten bu bölge çıkartılıyor ve balıktaki donmayı önleyici gen, şuradaki mavi dediğimiz kısım domatesin çıkarılan geninin yerine aktarılıyor. Bir süre sonra üretilen domateslerde Soğukta da üreyebilme özelliğine sahip olduğu görülüyor. Baktık, domateste yeni bir gen bulunuyor ve soğuk ortamda yetişebilen domatesler üretiliyor arkadaşlar. Ne yaptık? Domatesin genini çıkarttık, bir genini. Balığın da özelliğini katmak istediğimiz donmayı önleyici genini çıkarttık. Domatese yerleştirdik ve artık domates de soğuk ortamda aynı tütün bitkisindeki olan diğer özellik gibi domatese de yeni bir özellik katmış olduk. Biz bu olaya ne diyeceğiz? Gen aktarımı diyeceğiz. Parçalar çıkartılıyor ve yeni bir parça ekleniyorsa puzzle parçası gibi düşünün. Hemen gen aktarımı diyebilirsiniz, şıklara cevap verebilirsiniz. Devam edelim. Gen tedavisiyle devam ediyoruz. Bir canlının genetik yapısındaki hastalık yapıcı olan zararlı genleri etkisiz hale getirmek için tedavi edici genlerin hastalara aktarılmasına gen tedavisi diyoruz. Gen aktarımıyla karıştırmayacağız. Gen aktarımında yeni özellikli bir gen aktarılıyor. Yeni bir özellik kazandırılıyor. Gen tedavisinde adı üstünde tedavi ediyor. Kötü bir özelliği etkisiz hale getirmek için oraya onu tedavi edici bir gen aktarılıyor. İkisini başlığından bile çıkartabiliriz. Gen aktarımı iyi bir başka yeni bir özellik kazandırılıyor. Gen tedavisinde zararlı olanı tedavi ediyor arkadaşlar. Bu olaya ne diyormuşuz? Gen tedavisi. Gen tedavisi için gen aktarımı yöntemi kullanılıyor. Bakın ikisi bir arada kullanılıyor. Buraya gen aktarımı yine kullanılıyor. Fakat burada gen tedavisindeki amaç kötü olanı ortadan kaldırmak. Gen tedavisiyle kanser gibi bazı genetik hastalıkların olumsuz etkileri ortadan kaldırılması amaçlanmaktadır. Bakın hala yapılmadı. Ortadan kaldırılması amaçlanıyor diyeceğiz. Bu şekilde bizim için önemli. Hemen şekli şöyle bir özümseyelim. Hastalık genini içeren gen. Bakın morla göstermişiz. Şu maviyle gösterdiğimiz hastalık genini engelleyici bir gen. Bunu hücreye aktarıyorum arkadaşlar. Şöyle hücreye aktarılıyor. Daha sonra aktarılan bu gen sayesinde hastalık yapıcı olan gen artık üretilmiyor. Engelleyici gen hastalık geninin çalışmasını önlüyor ve hücre artık sağlıklı hale geliyor. Biz de buna ne diyoruz arkadaşlar? Gen aktarımı sayesinde gen tedavisi gerçekleştirmiştir diyoruz.
Geldik arkadaşlar 5. başlığımıza, klonlama. Klonlama sorular da çok karşımıza çıkacak. Birkaç püf noktası var. Öğrendikten sonra eminim hepiniz yapabileceksiniz. Seçilen bir canlının ya da canlıya ait bir özelliğin birçok kopyasının üretilmesine klonlama denir. B koyununu aldım arkadaşlar. B koyununun yumurta hücresini, A koyununun ise vücut hücresini aldım. Yumurta hücresi N kromozomlu, vücut hücresi 2N kromozomlu. Ben yumurta hücresinin çekirdeğini çıkarttım. Yani kimi çıkarttım? Kalıtsal bilgi olan çekirdeği çıkarttım arkadaşlar. Vücut hücresinin de sitoplazmasını almadım. Neyi aldım arkadaşlar? Çekirdeğini aldım. B koyunundan çekirdeği çıkarılmış olan sitoplazmayı alıyorum. Vücut hücresi yani A koyunundan da çekirdeğini alıyorum ve bunları arkadaşlar yapay bir ortamda döllüyorum. Daha sonra bunları mitoz bölünmeler sayesinde embriyo haline getiriyorum ve bu embriyoyu yeni başka bir koyun olan C koyununun rahmine yerleştiriyorum arkadaşlar. Daha sonra bu sadece taşıyıcı. Taşıyıcı anne gibi düşünün arkadaşlar. Hiçbir fonksiyonu yok taşımaktan başka. Bilgi, asıl bilgi A koyunundan geliyor. B koyununun sitoplazması kullanılıyor. C koyununun da rahmi kullanılıyor arkadaşlar. Yani B ve C koyunu aslında kullanılıyor. Asıl genetik bilgi A koyunundan geliyor. Neden? Çünkü onun çekirdeği alınıyor. Daha sonra C koyununun rahminde belirli bir süre geçtikten sonra yavru yani klon olan yavru doğuyor arkadaşlar. Bu klon olan yavru kimle tıpatıp benzeyecek arkadaşlar? A koyunuyla. Neden? Çünkü A koyununun çekirdeğini almıştık arkadaşlar. Çekirdek kimse patron odur diyeceğiz. Çekirdek kimse klon yavru ona benzer diyeceğiz. Kime benziyormuş? A koyununa benziyormuş arkadaşlar. Sorularda karşınıza klon yavru kime benzer diyecek. Çekirdek kimdense ona benzer diyeceğiz. C koyununa ve B koyununa benzer midir diyecek. Hayır, ikisine de benzemiyor arkadaşlar. Bu ikisi de kullanılıyor diyeceğiz. Ayrıca sorularda şu çıkıyor karşımıza. Bu etik midir diyor arkadaşlar. Klonlama yapılması etik midir diyor. Hayır, etik değil diyeceğiz.
Cevabı bu şekilde yapıp geçeceğiz. Devam edelim arkadaşlar. Son başlığımız, 6. başlığımız aşılama yani mikro enjeksiyon yöntemi. Dişi üreme hücresi olan yumurta ile erkek hücresi olan spermin birleşmesine döllenme diyoruz. Döllenmenin gerçekleşmesine engel olan durumlara ise arkadaşlar kısırlık diyoruz. Yani bu durumlar kısırlığa sebep oluyor diyeceğiz. Sperm hücresinin çekirdeğinin çok ince uçlu enjektör ile yumurta hücresine aktarılmasına aşılama ya da mikro enjeksiyon yöntemi diyoruz arkadaşlar. Sperm hareketsiz ise, yumurtaya ulaşamıyor ise ya da yumurta zarının kalın olması ve bu nedenden dolayı sperm tarafından delinememesi gibi durumlarda bu yöntem kullanılıyor arkadaşlar. Mikro enjeksiyon yöntemi kullanılıyor. Bu yöntem ile çok sayıda yumurtanın döllenmesi sağlandığı için embriyo oluşma oranı artıyor arkadaşlar. Böylece bebek olma ihtimali artıyor. Genelde erkeklerde bu tür problemler olduğunda aşılama yöntemi kullanılıyor diyeceğiz. Konumuz burada bitti arkadaşlar. Arkasından yeni konularla videolara devam edeceğiz. Lütfen bu konuyu önemseyin. Çalışmalara devam edin. Çok az kaldı. Hepinize şimdiden kolay gelsin diyorum.